Cumartesi fırsatları ile birlikteyiz arkadaşlar. Şok seviyoruz diyoruz. Şok Market'e gidiyoruz. 18 Ocak 2025 kataloğumuz geldi. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Ve güzel güzel karne hediyesi olacak ürünleri Şok Market'ten alın arkadaşlar. Hemen hızlıca başlayalım. Everest kablosuz klavye mouse seti mavi ve bej geliyor arkadaşlar. Mükemmel görüntü, mükemmel kalite, 899 lira arkadaşlar. Hemen söyleyelim, peşin fiyatına 6 taksitimiz mevcut. Yeniden kablosuz klavye ve mouse'umuz var arkadaşlar. Bu da 999 lira. Çok şirin arkadaşlar ürünler, detaylı bir şekilde inceleyin. Stok adetlerinde kontrol ederek alışveriş yapın arkadaşlar. Gittiğiniz mağazalarda bulamazsanız diğer mağazalara arattırmayı unutmayın arkadaşlar. Dijital yazı tahtamız var. O da 100 liradan satışta olacak arkadaşlar. Ve oyuncular hazır mı? Oyun tutkunları gaming kulaklık ve mouse seti ve gaming klavye 18 Ocak'ta Şok Market'te 899 lira arkadaşlar. 6'ya bölünecek bu fiyat. Oyuncu klavyesi ve mouse seti 899. Gaming kulaklık 2 tane geliyor arkadaşlar. 699 lira. Hoparlör lazımsa bu da var arkadaşlar. 359 lira hoparlörler 18 Ocak 2025'te Şok Market'te. Evet, kitaplarda indirimi fark ettiniz değil mi arkadaşlar? Katalogda %40 indirim var kitaplarımızda. 18 Ocak'ta bunu unutmayın. Rakamlı boyama tuval seti 100 lira. Beslenme kabımız var 70 lira. Geyik figürlü çocuk mataramız var. Bu da 100 lira arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Metal yarış arabası 119. Kayakçı bebeğimiz var 299. Odam ve petim var 70 lira. Melisa okul seti 199. Mini orgumuz geliyor 149. Müzikal set 199. Şato oyun evi 399. Midi bloklar 239. İtfaiye ve polis merkezimiz var. Gayet güzel bir oyun, eğitici bir oyun. 299 lira. Top atan hayvan oyuncak enteresan. 119 lira arkadaşlar. Satranç takımı lazımsa 169 liraya satranç takımı 18 Ocak'ta Şok Market'te. Ve dinozor çeşitleri 149 lira. Bu ürünleri aldınız, kasaya gittiniz ve kasada da indirimler var arkadaşlar. Cafe Crown'un salepi 30 liraya düşüyor. Cif tüm yüzeyler için jel 79 liraya düşüyor. Colgate diş macunu 70 lira. Dev havlu var 30 liraya düşüyor. Toz deterjanımız var, o da 99 lira arkadaşlar. Kırtasiye TV'den ayrılmayın.